Baş katsayısı üç olan üçüncü dereceden gerçel katsayılı bir Px polinomunun sadece iki farklı gerçel kökü var. Arkadaşlar derece üç ama iki kök var. Ne anlıyorsunuz bundan? O zaman Px nasıl olmalıydı? Baş katsayısı üç ise x eksi x birin karesi çarpı x eksi x iki olacak. Yani birinin üzerinde iki olması gerekli. Çünkü üçüncü bir kök birinci dereceden ifade olacağı için mutlaka kök gelir. Gelmemesi için çakışık kök oluşması gerekiyor. Şimdi soruda peki ne diyor? P bir sıfır, P iki sıfır. Ben buradan ne anlıyorum? bir de iki de P x'in kökü. O zaman demek ki Px polinomu üç çarpı x eksi birin karesi çarpı x eksi ikidir. Ya da ikinci ihtimal nedir? üç çarpı x eksi bir çarpı x eksi ikinin karesidir. Yani birinden birinde mutlaka ne olacak? Kare olacak. Yani polinomu şu an elde ettik. O zaman ne diyor? Aşağıdakilerin hangisine eşit olabilir? P üçü soruyor. E şimdi P üçü burada yazarsanız arkadaşlar üç verdiğinizde bir, şuradan iki geldi dört, on iki mi yaptı? Buradan on iki. O zaman on iki olur. Evet, burada başka türlü gelecek bir ihtimal yok. O zaman burada bakıyorum şimdi. P üç. X yerine bir yazdım. iki geldi değil mi şurası? Buradan da ne geldi? bir geldi. Nedir? altı. Evet, bu da olur. on sekizin olmayacağını görebiliyoruz zaten değil mi? on sekiz çarpan değil ki sıfır yapsın. Px x kare eksi iki x artı m, Qx x kare artı üç x artı n. Gördüğünüz gibi ikinci dereceden iki tane polinom var. Bu iki polinom ortak bir köke sahip ve Px polinomunun kökleri birbirine eşit. Arkadaşlar Px polinomunun kökleri birbirine eşit. Ne anladık? Zaten iki kök var. Çakışık iki kök. Yani delta eşittir sıfır. Yani tam kare. Yani şu gördüğünüz ifade ne olabilir? X kare eksi iki x ile başlıyorsa x eksi birin nesidir? Karesidir. Ya da deltadan bulursun. Evet, o zaman kökü bulduk. Yani burada kök kaçtır? bir. Dediği kök bu. E şimdi bu ikisinin ortak bir kökü var. O zaman bu kök, o zaman bunun da köküdür. Ve her kök denklemi ne yapar? Sağlar. Yani şu ifadede x yerine bir yazarsanız sonucun kaç çıkması gerekiyor? sıfır çıkması gerekiyor. O zaman n kaç olacak? Eksi dört. Zaten şu ifadeyi açtığınızda x kare eksi iki x artı bir mi? O zaman m sayısı da kaç olacak?
M sayısı da bir olacak. Bunların toplamını sormuş. Cevap nedir? Eksi üç. Gerçel katsayılı Px çarpı Q pardon virgül Qx R X polinomları veriliyor. Sabit terimi sıfırdan farklı Px polinomu için. Yani Px'in sabit terimi sıfır değilmiş. E, eşitliği sağlanıyor diyor. Yukarıda bir eşitlik verilmiş. Px'in sabit terimi. Arkadaşlar sabit terim nasıl bulunur? sıfır yazarak bulunur. Qx'in sabit teriminin, o da Q sıfır kaç katıymış? iki katı. Buna göre Rx'in katsayılar toplamı. Bu da nedir? R bir. Katsayılar toplamı x yerine bir yazılarak sabit terim x'e sıfır verilerek bulunur. Oldu mu? Evet, yukarıda kullanalım. X'e sıfır verdim. P sıfır eşittir Q sıfır çarpı R bir. Amanın, hepsi varmış yukarıda. O zaman P sıfır gördüğüm yere iki Q sıfır yazarım. Orada bakın sabit terimi sıfırdan farklı dediği için Qx'in sıfır olma ihtimali kalmıyor. Şurada R bir var. E bu da gidince el cevap iki. Baş katsayısı üç olan ikinci dereceden bir Px polinomu için P bir eksi P sıfır iki, P iki eksi P bir değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar hiçbir elimizde veri yok. O zaman Px polinomunu üç x kare artı bx artı c biçiminde yazıyoruz. P bir üç artı b artı c, P sıfır sıfır verdiğinde c ne diyor size? Bunları çıkarttığın zaman, yani birbirini farkını aldığımız zaman ne olacakmış? üç artı b mi geldi? üç artı b kaç olacak? iki. O zaman b nedir? Eksi birdir. Evet, b sayısı eksi bir. Bunu biliyoruz. Şimdi sorduğu şeye bakalım. Bakın şu polinomda ne yapacağım şimdi de? iki yazacağım. iki yazınca on iki geliyor. Artı iki b artı c geldi. Eksi, şimdi de ne yazıyorum? bir. Zaten bir yazılmış hali burada var mı? O halde ne olacak? üç artı b artı c. Bunu soruyor bize. Evet, neler gidiyor bakın? C'ler gidiyor. Geriye ne kaldı? dokuz artı b kaldı. E, B'yi de eksi bir olarak bulduk. dokuz eksi birden el cevap sekizdir. Üçüncü dereceden baş katsayısı bir olan bir Px polinomunda P bir, P üç ve P beşin yedi olduğu. Yani kalanın ne olduğunu anlıyoruz? yedi olduğunu. O zaman Px şöyledir arkadaşlar. bir çarpı x eksi bir, x eksi üç ve x eksi beş. Derece üç yaptı mı?
Hı hı.
O zaman Bx'e ihtiyacım kalmadı. Sadece şuraya ne yazıyorum? Kalanı yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kalan yedi.
Evet, ne sormuş? E, P sıfırı sormuş. Bu da yukarı yazdıktan sonra iş kolaymış. P sıfır buradan eksi bir gelir, eksi iki gelir, eksi dört gelir, artı yedi. Buradan çıkacak işlem de yapılabilir. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden Px polinomu, bakın kime? X kare artı dörde kalansız olarak bölünüyormuş. O zaman Px polinomu bir çarpı x kare artı dört çarpı nedir? Dereceyi üçleyeceğiz. Üçleyeceğiz. O zaman şuraya x eksi ne diyelim? A diyelim mi? Şöyle bir polinomdur. Şimdi bakın şu cümle, bu cümleyi işleme dökecek olursak iki x eksi üç, şurada bir bölüm ve kalan kaçmış arkadaşlar? elli iki. Şurayı yok edelim. Burayı yok etmek için iki x'in yerine kaç yazacağız? üç. Zaten burası ne? iki x. O zaman ne anladık? P üç kaç eşit? elli iki eşit. O zaman yukarıya dönüyorum. P üç üç verince dokuz on üç. üç eksi a eşittir elli iki. Sadeleşti mi? O zaman üç eksi a eşittir dört. A buradan eksi bir. Evet, A'yı bulduk. Neyi soruyor bize? P iki. Yani şu ifadede x yerine kaç yazacağız? iki. O zaman P iki. X yerine iki yazınca dört. dört daha sekiz. X yerine iki yazdım. A yerine de eksi bir yazdım. Ne oldu? üç mü yaptı? O da yirmi dört. Px ikinci dereceden bir polinom. Qx K. Bakın Qx sabit bir polinommuş. Ayrıca Px artı Qx iki x kare artı üçmüş. E, Qx iki K ise o zaman yazalım yerine. Artı K eşittir iki x küp pardon kare artı üç. E, o zaman Px nedir arkadaşlar? iki x kare artı üç eksi K'dır. Peki ne verilmiş? Qx. E, Qx'in K olduğunu biliyorum. O zaman P K eşittir kaç? dokuz. Ne yapacağız şimdi? Gidip P K'yı yazacağız. Ne oldu? iki K kare artı üç eksi K eşittir dokuz. Bakın karşıma ne çıktı? İkinci dereceden bir denklem. Yani iki K kare eksi K eksi altı eşittir sıfır.
Şimdi aslında bu çarpanlarına da ayrılıyor ama K'nın alabileceği neyi sormuş bize? Değerleri sormuş. Yani K bir ile K ikinin toplamını soruyor. Kökler toplamını nasıl buluyorduk? Eksi B bölü iki A. Yani bir bölü pardon iki A polinom parabolde eksi B bölü A'dan cevap ne olacak? bir bölü iki. Px üçüncü dereceden bir polinom fonksiyon olmak üzere P eksi dört, P eksi üç ve P beş sıfıra eşit olduğuna göre P sıfırın da iki olduğu verilmiş. P bir nedir? Şimdi P eksi dördün sıfır olması bize neyi gösteriyor? Şurada bir baş katsayı olacağını ve x artı dördün bir çarpan olacağını gösteriyor. P eksi üçte x artı üçün çarpan olacağını gösteriyor. P eksi beşte nedir? P beşte x eksi beşin bir çarpan olduğunu gösteriyor. Ve derece kaç arkadaşlar? üç. O halde bizim Px polinomumuz bu. Kalan yok. Peki ne vermiş? P sıfırın iki olduğunu vermiş. Aslında P sıfırın iki olduğu iki anlama gelir. bir, Px eşittir nedir? X çarpı işte şurada bir bx artı ikidir. Ama şu ifade oluştuktan sonra direkt kullanmamızda bir sakınca yok. Yani P sıfır iki olduğuna göre A çarpı dört çarpı üç çarpı nedir? sıfır verdiğimiz için eksi beş eşittir iki. Evet, buradan A'yı bulabiliriz. Nedir A? A eşittir. Şurada sadeleştirme yaparsak on beş, otuz eksi bir bölü otuz. O halde Px polinomu eksi bir bölü otuz çarpı x artı dört çarpı x artı üç x eksi beştir. Bizden P biri istiyor. Eksi bir bölü otuz çarpı beş çarpı dört çarpı eksi dört. Burada sadeleştirmelerimizi yapacak olursak bir kere eksimiz artıya dönüştü. Şuradan bir sadeleşme altı. Ee, şuradan da o altı ile bir sadeleşme üç. iki kaldı. O halde cevap sekiz bölü üç olacak. Px eşittir x küp eksi mx artı bir olmak üzere px eksi bir polinomunun x artı bir ile bölümden kalan. Bunları direkt yazabiliyor muyuz? Şunu sıfır eşitlediğinizde ne geliyor? Eksi bir. O zaman götürdünüz yazdınız. P eksi iki eşittir kalan. Diğer taraftan x artı bir, px artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümden. Şunu sıfır eşitledin. bir, onu getirdin. Yerine yazdın. Ne oldu? P iki. İşte bu da aynı kalanı veriyormuş. Yani demek ki P iki kime eşit? P eksi ikiye eşit arkadaşlar.
Yapacağımız tek şey götürüp yazmak. iki yazdın sekiz. Eksi iki m artı bir. Eksi iki yazdın eksi sekiz. Evet. Nedir? Artı iki m oldu. Artı bir. Evet, birler gider. sekiz on altı yapar. dört m. O zaman m eşittir dört olur. Gerçel katsayılı baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden bir Px polinomu. Bakın şu cümle çok önemli. Ne diyor? Her zaman her x için Px kime eşitmiş? P eksi x'e eşit. Şimdi biz şunu biliyoruz. P ikinin sıfır olmasından dolayı x eksi iki diye bir çarpan olacak değil mi? Şu ifadeden neyi de biliyoruz o zaman biz? P eksi ikinin de sıfır olduğunu söyleyebilirim. Çünkü her zaman diyor bakın. O zaman bundan dolayı da ne gelir? X artı iki diye bir çarpan gelir. Benzer şeyi kim için söyleyeceğim? Bunun için bakın kendisi bir çarpan getirdiği gibi P üçün sıfır olması P eksi üçün de sıfır olmasını karşılar. Şurada. Evet, bu da nedir? X artı üç diye bir çarpan getirir. Baş katsayı kaçtı arkadaşlar? bir. Derece kaçtı? dört. Bakın derece hop dört. O zaman al sana Px polinomu. Şimdi yapacağın şey ne?
P bir.
Evet. P'de x'e bir veriyorum. Eksi bir, üç, eksi iki ve dördün çarpımı bize cevap verecek. Bu da kaç yapıyor? yirmi dört yapıyor. Px'e bakın ne demiş? X artı bir, x artı iki diye gitmiş. Kaça kadar? X artı dokuza kadar. Arkadaşlar x artı dokuza kadar gidiyorsa dokuz tane x yok mu burada? Peki birden dokuza kadar olan sayıların toplamı ne? N çarpı n artı bir bölü iki. Yani dokuz çarpı on bölü iki, kırk beş. Şimdi diğerine bakalım. Diğeri de nedir? beş tane x var. beş x artı birden beşe kadar olan sayıların toplamı on beş. Evet, ne diyor bize? Px'i Qx'e böl diyor. Haydi bölelim. Evet. İşte ne yapacağız? beş x artı on beşe böleceğiz. Şimdi ya böyle yaparsınız. Burada kesirli gelir. Yani fark eden bir şey yok da. Bizden ne istiyor? Kalan istiyor. Ben bakın şöyle yazacağım. dokuz x artı kırk beş eşittir beş x artı on beş çarpı şurada bir a katsayısı olacak artı b olacak değil mi? Biz ne arıyoruz arkadaşlar? Kalanı, yani b'yi arıyorum. O zaman şurayı sıfır yaparım.
Burayı sıfır yaparsam x'e kaç vermem gerekiyor? Eksi üç. X'e eksi üç verdim. Ne oldu? Eksi yirmi yedi artı kırk beş on sekiz mi yapıyor? on sekiz eşittir B. Bakın biraz uyanık davranacağız. Gördüğünüz gibi şöyle yazınca çabucak çıktı. Şimdi tutup bölmeye kalksanız ne olacak? Ne diyeceksiniz? Buraya dokuz bölü beş defa var diyeceksin. dokuz bölü beş ile bunu çarpacaksın. dokuz x artı, hani bu da zor değil de dokuz bölü beş olduğunu pek düşünmüyor öğrenciler. Evet, buradan ne geliyor? yirmi yedi mi geliyor? yirmi yedi çıkarttın ve dokuz x'ler gitti. Burası kaç geldi? on sekiz. Yani ha buranın avantajı ne? Hem de bir yandan neyi bulmuş oluyorsun? A sayısını da bulmuş oluyorsun. Yani katsayıyı bulmuş oluyorsun. Diğerinde katsayıyı bulamazsın. Üçüncü dereceden gerçel katsayılı Px polinomunun kökleri eksi üç, eksi bir ve ikidir. Arkadaşlar kök sıfır yapandır. Dolayısıyla direkt şunu rahatlıkla yazabiliriz. Baş katsayı hakkında bilgi veriyor mu? Hayır. O zaman bir baş katsayı var olabileceğini düşüneceğiz. Eksi üç kökse artı üç, x artı üç çarpan. Eksi bir kökse artı bir, x artı bir çarpan. Aynı şekilde x eksi iki de nedir? bir çarpandır. Evet, P sıfır kaça eşit? ikiye eşit. O zaman on iki eşit. P sıfır eşittir A çarpı üç değil mi şurası? üç, burası bir mi oldu? Burası da eksi iki eşittir kaç? on iki. A'nın buradan kaç geldiğini görüyorsunuz. Eksi iki. Evet. Baş katsayıyı bulduk. Şimdi dönüp yerine yazıyorum. Demek ki Px neymiş? Eksi iki çarpı nedir? X artı üç, x artı bir ve bir çarpan daha var. Nedir o da? X eksi iki mi? Peki ne sormuş bize? X kare terimi. Arkadaşlar hani soracak bir şey bulamayınca artık biraz işlemle zorlamaya başlıyorlar. Burada en azından birini çarparsanız burayı x kare artı dört x artı üç geliyor. Şöyle oldu mu? Şimdi x kare kimden gelir? X kare şuradan gelir. Başka nereden gelir? Şundan gelir. Evet, bir de başında ne var? Eksi ikimiz olduğunu unutmayalım. Evet, şununla şunu çarpınca ne geldi? Eksi iki x kare geldi değil mi? Bir de bu eksi ile çarpınca ne yaptı? Artı dört x kare oldu.
Başka dört x ile x'in çarpımından geldi. Bir de eksi ile çarptım. Eksi iki ile ne yaptı? sekiz x kare. Eksi dört x kare. O zaman katsayı kaçmış? Eksi dört. Px eşittir x kare eksi üç x artı iki olduğuna göre px eksi bir artı p üç x eksi iki polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan. Bakın şuna ben q desem qx'i kime bölüyor? X eksi bire bölüyor ve neyi soruyor? Bölüm ve kalanı soruyor. O zaman elde edilen bölüm, bölüm sormuş. O zaman bölmeyi yapmak zorundayız arkadaşlar. Evet, yani biraz angaryası olan bir soru. Pratik bir şey var mı? Şöyle hızlıca bir daha bakıyorum. Bununla böldüğümüzde bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Evet, e, polinom toplamı x eksi bire böleceğiz. Şimdi px eksi bir nedir? Px eksi bir, x yerine x eksi bir yaz demek değil mi? Px eksi bir, x yerine x eksi bir yazınca x eksi birin karesi. A eksi üç çarpı x eksi birin karesi değil kendisi. Artı iki. Evet, bu da ne yapıyor? X kare getirir. Eksi iki x artı bir getirir. Eksi üç x artı üç artı iki getirir. Burayı da toparladığımızda x kare eksi beş x artı altıyı elde ettik mi? Evet. Şimdi ne diyor? P üç eksi üç. Aynı işlemi diğer için yapıyorum. üç x eksi üç. O zaman bu sefer ne diyeceğim? üç x eksi üçün karesi eksi üç çarpı üç x eksi nedir? üç artı iki. Evet, şurada hani parantez alarak falan bir şeyler yapılabilir ama o da çok zaman kazandıracak bir şey değil. E, direkt şuradan şey yapabiliriz. Açıp yapabiliriz. Evet, ne geliyor buradan da? dokuz x kare. Sonra bir başka şey göstereceğim. Çarpımdan iki katından eksi yirmi yedi x ve dokuz geldi değil mi? Buradan da eksi dokuz x geldi. Artı dokuz geldi. Artı dokuz ve artı ikimiz var. Peki bunu toparlayınca ne geldi? Bunu toparlayınca da dokuz x kare eksi otuz altı x oldu. Şu artıydı değil mi? Bu artı, o da artı. Evet, on sekiz yirmi mi yaptı? yirmi yaptı. Peki ne istiyor benden? Bunları bir de toplamamı istiyor. Yani şununla şunu topluyoruz. Haydi topla. Topladık, ne geldi? on x kare geldi. Eksi kaç oldu? kırk bir x oldu. Artı yirmi altı. Ve ne istiyor bizden? Bildiğin polinom bölmesi istiyor. X eksi bir. Evet, nedir? Kaç defa var? on x. Bakıyoruz on x'te kaç tane var? iki tane var. üç tane var.
Evet, on x kare eksi on x çıkarttım. on x'ler gitti. Bu artıya dönüştü. O da ne yaptı? Eksi otuz bir mi yaptı? Evet, eksi otuz bir x. A ve B tam sayılar olmak üzere px eşittir x küp artı ax kare artı bx eksi iki polinomunun, dikkat edin, sadece bir tane reel kökü olduğu biliniyor. Ayrıca P birin ne olduğunu biliyoruz? sıfır olduğunu biliyoruz. A tam sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi yukarıdaki ifadede bakın P birin sıfır olması neyi gösterir? Başka sayımız bir olduğu için şuraya hadi bir yazalım. X eksi bir. Şundan kaynaklı şey yazıyorum. O zaman şurada x kare artı mx artı n biçiminde ne olması gerekiyor? Bir çarpan olması gerekiyor. Evet. İşte buranın deltası ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan küçük olacak. Çünkü başka bir kök istemiyor. E şimdi burada tabii ikinci ihtimalimiz neydi? İkinci ihtimalimiz de şuydu. X eksi birin küpü mü? X eksi birin küpü olma ihtimali yok. Neden? X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir şeklinde açılır. Ve burası kaç? Eksi iki. Demek ki hani sadece bir kökün olmasının iki versiyonu vardır. Ya böyle olacak ya böyle olacak. İfadedeki sabit terim bunun olmayacağını söylüyor. Şimdi o zaman P birin sıfır olmasından dolayı şöyle bir yapı olacağını biliyoruz. Ve aradığımız şey ne? A tam sayısını alabileceği en küçük değer. Evet, gördüğünüz gibi şuranın deltasına bakacağız. Fakat buranın deltasına bakmak da biraz zahmetli. Hem M N var. Sonra gidip bir de bunları A B ile uyumlu hale getirmeniz gerekiyor. O zaman biz de direkt şunu yapalım. Demek ki yukarıdaki polinom bu bir çarpan olduğuna göre şu ifade buna tam olarak bölünmesi gerekli. Evet, şimdi burada iki tane bilinmeyen var. Polinom bölmesi yapacağım fakat polinom bölmesinden önce şuradaki P bir eşittir sıfırı direkt kullanırsam A ile B arasında bir ilişki kurmuş olurum. Böylelikle bilinmeyen sayısını en azından daha da azaltmış olurum. O yüzden P bir eşittir sıfırı uyguluyorum. bir artı A artı B eksi iki kaç eşit olacak? sıfıra. Burada mesela B ne olur? Karşıya atarsak bir eksi A oluyor değil mi? O zaman şimdi şunu yapıyoruz. X küp artı ax kare artı B gördüğüm yere bir eksi A yazıp şimdi ne yapıyorum? Polinom bölmesi yapıyorum. Tekrar söylüyorum. Niye polinom bölmesi yapıyorum? X kare artı mx artı n ifadesini elde etmek için.
Evet, nedir? X eksi bire bölüyorum. O zaman x eksi bire böldüğümüzde şurası x kare olacak. X küp artı, daha doğrusu eksi x kare olacak. Evet, şurada biraz kendimize yer açalım. Taraf tarafa çıkarttım. Çıkartınca x küpler gitti. Şu ne oldu? Artıya dönüştü ve burası bakın ne oldu? A artı birin çarpı x kare artı bir eksi ax eksi iki oldu. Şimdi ne diyoruz? Ee, neyle çarpacağım demek ki şurayı? A artı bir x ile çarpacağım. Evet, çarptığım zaman a artı bir x kare ve eksi bir ile çarptığınızda eksi a artı bir x olur. Şimdi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Bakın çıkartınca işaretlerin değiştireceğini unutmayalım. Yani bu artıysa bu eksi olacak. Bu eksiydi. Bu da neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Evet. Şimdi dikkatli bir şekilde çıkartırsanız şunu göreceksiniz. Ne oldu bunları toplayınca? X'lerin bakın önünde ne var? bir eksi a ve a artı bir var. X'in işareti artı, toplayınca a'lar gider. Ve ne gelir? iki x eksi iki gelir. iki x eksi ikiyi de x eksi bire böldüğünüzde şuraya ne gelecek? iki gelecek. Ve gerçekten bakın tam olarak bölündü. Evet. Peki ben neyi buldum şu an? Ben yukarıda bahsettiğim x kare artı mx artı n ifadesinin kime bağlı değerini buldum? A'ya bağlı değerini buldum. Yani x kare artı a artı bir x artı iki eşittir sıfır denkleminin deltası ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Delta küçüktür sıfır. Evet. Şimdi delta nedir? B kare eksi dört A C. Yani a artı birin karesi eksi sekiz küçüktür sıfır. O halde a artı birin karesi küçüktür sekiz. Aslında buradan sonra işlemimiz var daha. Fakat sorunun başında ne diyordu? A'nın bir tam sayı olduğunu söylüyor değil mi? Ve de A'nın nesini soruyor? Alabileceği en küçük değeri soruyor. Dolayısıyla burada deneyerek de rahatlıkla bulabilirsiniz. Nedir? Bu ikinin küpü olduğu için ikiden daha küçük bir şeyler olacak. Mesela eksi üç versek, bakın şuna eksi üç versem içerisi ne yapıyor?
Eksi.
Evet, o zaman eksi dört versek kurtarıyor mu? Eksi dört versek eksi üç oldu. Karesi dokuz. O zaman burada verebileceğim en küçük değer neymiş arkadaşlar? Eksi üç. Yalnız eksi üç verdiğimde eşit oluyor değil mi? Evet, küçük olacaktı. Küçük eşit olmayacaktı. Değil mi? Eksi üç verdiğimde, ha pardon olmadı. Eksi üç verdiğimde sıkıntı yok arkadaşlar. Eksi üçü verebiliyoruz. O halde cevap nedir? Eksi üç.